Velen yec'alallahu, Allah'ımız buyuruyor ki velen yec asla kılmam. Velen yec'alallahu lil kafirlere alel mümin, Müslümanlara sebila yol. Yani kafirler Müslümanlara efendim hakim olamazlar, Müslümanlara galip olamazlar. E, ayette sabit. Yani biz Müslümanız, kafirler niye bizi bu perişan hale getiriyorlar? Osmanlı döneminde ecdadımız izzet içerisindeydi. Kafirlere mektup gönderiyordu. Efendim, işi düzeltiyordu. Meşhur bir o, olay vardır. Ben çok etkilenmiştim tarihte. Kanuni döneminde olacak. Kanuni Sultan Süleyman.
Evet.
Han cennet mekan Büyük Sultan. Kanuni Sultan Süleyman Allah dostudur. Birçok kerametleri de vardır. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman'a Almanya'dan bir heyet geliyor. Diyorlar ki efendim Fransızlar biz ektiğimiz buğdayları e, Mayıs ayları, Haziran ayları gelince onlar geliyorlar orada efendim silahlarla bizim oradaki o Fransa hududuna yakın olan bölgelerde efendim alıyorlar. Yani bir nevi e, gasp ediyorlar.
Evet.
Alıp gidiyorlar. E, oradaki vatandaşlarımız aç kalıyor. Büyük sıkıntılara düşüyoruz. Ne yapalım? Osmanlı fazla konuşmazdı. Eyle kelamı killet der. Yani İslam'ın heybetinde vardır. Az konuşmak. Az konuşmak lazım. İcabı görülür dedi. Ondan sonra e, hemen oradakiler tamam dediler. Allah Allah ya ne oldu şimdi ya bizi savsakladı. İcabı görülür deme hemen istişare edildi orada. Onlara efendim Osmanlı akıncılarının elbiseleri verildi. iki yüz takım. Onlara denildi ki siz Hanslara vesaire oradaki David'lere kimlere bu elbiseleri giydirin. Hudut boylarında bir tur attırın. Bir de kös vurdurun. Onlar da diyecekler aa bu Osmanlı gelmiş kardeşim diye kaçarlar. Ve senaryo tuttu. Hanslara giydirdiler sapsarı adam Osmanlı kıyafeti. İki tane tur attılar orada. Tur attıktan sonra Fransızlar neye uğradığını şaşırdı ve asırlarca efendim daha onların buğdaylarına saldırmadılar. Şimdi İslam heybettir.
Evet.
O heybeti sen kaybettin mi? Kaybettin mi? Burada şunu çok net ortaya koymamız lazım. İnsan halifetullahi fil ard. Allah'ın halifesidir. Halife ne demek? Allah'ın Celle Celaluhu'nun kulum dediği ve kulunda görmek istediği bütün özellikleri Müslümanım diyen kişinin taşıması lazım.
Evet.
Yani Allah kulunu böyle istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetini böyle istiyor. Biz bunu temsil edersek efendim Allah'ın yardımı gelir. Ama Allah'ın dinini temsil etmezsek, yani karşımızdan bakan birisi, bizde İs- İslam görseldir.
Evet.
İslam ikna dinidir. İslam görseldir. Konuşulan bir din değildir. Yani adam çok tesirli konuşuyor konuşuyor. Kendisinde bu hal olmayınca yani dilden çıkan boşluğa gider.
Değil. Evet.
Kalpten çıkan kalbe gider. Onun için meseleyi önce kalbine yerleştireceksin. O kalbin yerleşmesi için insan böyle bir topraktır. İnsanın ham maddesi toprak. Toprak olunca kapalı bir şey gibidir. Bunun sürülmesi, işlenmesi lazım. Onun yolu nedir? Namazdır, ibadettir, taattır, oruçtur. Yani içki, kumar bunlar nedir? Dikenidir, efendim sazaklığıdır, bataklığıdır. Onlardan arındıracaksın. Harklar açacaksın. Yani kötü düşünceleri arındıracaksın. Allah aşkını kalbine dolduracaksın. Işık gibi tık diye yaktın mı ilahi nur parlamaya başlar.
Evet.
Bu başka yolu yok.
Yani.
Yani ben Allah'ı seviyorum. E, seviyorsun da hiç. E, Siracüddin El-Uçi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki Tasil ilahe ve ente tuziru hubbehu. Allah'a asisin diyorsun ki Allah'ım seni seviyorum. Hâzâ muhal fil fi'al bedi'a. Ha, imkansız bir şey yaptığın ortada. Levkâne hubbuke sâdıkan lâ ta'tehu. Eğer senin sevgin samimi olsa itaat etmen lazım. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'.
Seven sevdiğine itaat eder diyor.
Eder.
Onun için yani e, biz sadakatli olursak Allah dünya hakimiyetini ve efendim Müslümanlara selameti nasip eder.
Telefon var hocam, alayım mı telefon?